Arkadaşlar aile topluluğu 1. bölüme hoş geldiniz. 1. bölüm başlıyor. Sabah olmuş. Üstümü giyeyim. İlk önce abimi kaldırayım. Abi. Abi. Ne oldu ya? Hadi kalk, okula geç kalacağız. Ben bugün okula gelmeyeceğim. Ne? Geleceksin. Sana soracağım. Hadi abi kalk. Tamam. Tamam kalktım. Odamdan çıktı, üstümü giyineyim. Pes yani pes. Hazır mısın? Hazırım. Abi sence bugün bu çantamı kullanayım mı bu çantamı mı? Bilmem. İsteyeni kullan. Bunu mu kullansam? Yok, bunu kullanırım. Zaten dün akşam hazırlamıştım bu çantamı. Tamam işte, hadi gel çıkalım. Tamam. Gel. Annemler bakalım kapıda. Aa, annemler bugün sanırım erken çıktı. Neyse hadi. Gel. Çıkalım hadi. Hadi gel abi. Aa Kuzi. Kuzi. Seni çok özledim. Yaz tatilinde hiç görüşemedik. Evet. Aa Kuzi nasılsın lan? İyiyim. Sen? Ben de iyiyim. Yaz tatili hiç görüşemedik. Seni çok özledim. Ben de seni. Hadi gelin oturalım. Hoca gelir birazdan. Bir şey söyleyeceğim. Lütfen. Bugün beraber oturalım. İkimizle. Bana uyar. Bana da uyar. Bana da uyar. Bana da. Hadi o zaman. Biz buraya geçelim. Hehehe. Sırayı biz kaptık. Ama o zaman kabul etmiyoruz biz. 2'ye 2. O zaman taş kağıt makas. İkimiz de kötüyüz biz. Olmaz. O zaman geç. Tam sırasında olsun ya.
Onun çantanızı. Tamam aldık. Bunu da geç. Evet, hoca nerede kaldı ya? Çocuklar ben buradayım. Arkadaşlarınızı bekliyoruz. Pardon hocam. Sıkıntı değil Barış'cığım. Tık tık. Gel. Hocam geç kaldık, özür dileriz. Sıkıntı değil çocuklar, gelin için. Hocam bu kahve kimin? Çıkacağım bir tane. Pardon çocuklar. Sıkıntı değil hocam. Nasılsın? İyiyim. Teneffüste üçümüz gezelim mi? Olur. Ben böyle gideceğim. Sen buraya geçebilirsin. Nasılsınız kızlar? İyiyiz. Teneffüste üçümüz gezelim mi? Olur. Olur. Sare, bir gün Yıldızların evinde toplaşıp ödev yapalım bugünkü ödevi. Olur aslında ama Yıldız kabul ederse. Olur. Zaten ben söyledim Gülçin'e de. Tamam. O zaman olur. Çantamı şuraya koyar mısınız? Olur. Çantamı şuraya koyar mısınız? Olur. Bir gün bize gelin de ödev yapalım. Ne zaman? Bugün olabilir mi? Kuzey? Olabilir. Bugün o zaman bizdeyiz. Tamam. Tamam. Çocuklar herkes kendine göre derse başlayabiliriz. Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Efendim? Gülbeyaz arkadaşımız kopya hazırlamış da. Gülbeyaz? Yo hocam. Ver şu elindekini. Atalım şunu çöpe. Ben kontrol var çocuklar. Hiç kimse kopya getirmesini istemiyorum. Tamam hocam. Şimdi kim yapmak ister? Ben. Gel bakalım Yıldız. Hocam cevabını silip yazıyorum. Tamam. Hocam beyazı kullanabilir miyim? Tabii ki de.
Tamam. Geç bakalım. Hocam bir şey söyleyeyim. Çok kalın ayarda bence bu. Evet, onu incelteceğim azıcık daha. Şunu şöyle inceltelim. Tamam. Şimdi bunu kim yapmak ister? Ben. Gel bakalım Gülçin. Yap bakalım. Eşittir de yapayım hocam. Aferin. Çocuklar zaten bugün kısa sürüyordu okulumuz. Gidebilirsiniz evlerinize. Şey kanka ya da bugün olmasa yani yarın tatil o zaman yapalım. Kızlar şey yarın gelsek bize yani tatil ödevini yapmış oluruz hem. Tamam. Sonunda geldik abi eve. Aynen. Neyse iyi geceler, ben uyuyayım. Annemler peki dur. Annemler hala gelmemiş. Belki geç geleceklerdi. Ama sen uyu tamam mı? Ben de uyuyacağım. Tamam abi. Pijamalarımı giyeyim. Uyuyayım ben de. Arkadaşlar bugünkü videom bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.